Borsanın açığını bulduk. Sağ taraftan videoya bir like atarsan dilerim borsada hiç kayıp yaşamazsın güzel dostum. Like için şimdiden çok teşekkürler. Bu borsa sürekli ama sürekli vadeli işlemler bonusu veriyor ve bütün kazançlarınızı çekebiliyorsunuz. Verdiği rakam ise tam yetmiş beş dolar. Bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Buradaki Twitter görevini tamamlayarak ki bir paylaşım yapmanız yeterli. Her hafta yetmiş beş dolar havadan para alıyorsunuz. Alt kısımda görmüş olduğunuz gibi bir hafta aralıklarla iki kez vadeli işlemler bonusu aldım. Bunu yapmak için tek bir şartınız var. Borsaya bir yüz dolar yatırmak, ilk kayıt olduğunuzda da yüz seksen beş dolar vadeli işlemler bonusu veriyor. Nasıl olacağını hemen anlatıyorum. Google Play ya da App Store'a girip K C E X uygulamasını indiriyorsunuz. Kayıt olma ekranında referans kodu kısmına Kripto Konuş yazdığınız takdirde yüz seksen beş doları da alırsınız. Biraz önce anlattığım yetmiş beş dolar ödülü ise ana ekranda bulunan yeni kullanıcı ödülü bölümüne girerek talep edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.